Temiz bir şekilde giyinmiş bir kimsenin rüyasında ibadet vaktinin dışında çalgı çaldığını görmesi, yapmakta olduğu işinin toplum içinde ilgi göreceğine işaret eder. Eğer rüyada çaldığı çalgı trampet ve davul gibi şeylerse, bir dedikoduyu halka ilan etmesine işarettir. Rüyasında çalgı çalınan bir yerde oturduğunu görmek, hakkında birçok dedikodular yapıldığına, çalgı aletlerinden birini çaldığını görmek, birisinden kötü sözler işiteceğine, çalgı çalınan bir yerden kızarak ayrıldığını görmek, yapılan bazı dedikodulardan dolayı öfkelenmeye, rüyada bir çalgıcı ile kol kola gezdiğini görmek, bazı yalan ve aslı olmayan işlere karışmaya, bir çalgıcı ile kavga ettiğini görmek, uygunsuz bir kişi ile karşılaşmaya işarettir. Bazılarına göre, çalgıcı görmek, sonu olmayan bir takım yerler peşinde koştuğuna, kendisinin bir çalgıyı çaldığını görmek, çoktan beri yapmayı düşündüğü yeni bir işi yapmak için hazırlandığına delalet eder. Rüyada ney çalmak hayırlıdır. Seyda Muhammed Konyevi der ki, rivayet edildiğine göre İbn Ömer radıyallahu anhu bir yerden geçerken bir çalgı sesi duyunca parmakları ile kulaklarını kapatmış ve yanındakilere, "Çalgı sesi geliyor mu?" diye sormuş, "Hayır, gelmiyor" denilinceye kadar parmaklarını kulaklarından çekmemiştir. "Ey İbn Ömer, neden böyle yaptın?" diye sorduklarında, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de benim gibi yapmıştı. Ta ses kesilinceye kadar parmaklarını kulaklarından çekmemişti diye cevap vermiştir. Ebu Davud. Bu hadisi şerife binaen, rüyada saz ve davul gibi çalgı görülmesinde hayır yoktur. Bir kimse rüyasında herhangi bir çalgı aletini çaldığını yahut çalan birinden dinlediğini görürse, o kimsenin Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine riayet etmediğine ve boş işlerle uğraştığına işaret vardır. Böyle rüya gören kimse de hemen tevbeye sarılmalı ve Allahu Zülcelal'e yönelmelidir. Allahu Zülcelal en doğrusunu bilir. A'dan Z'ye Rüya Tabirleri kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı unutmayınız.